Anadolu'nun batısında Gediz ve Küçük Menderes ırmakları arasında kalan verimli topraklar, tarih boyunca birçok halkın yaşadığı önemli bir coğrafya olmuştur. Antik çağda bu bölgeye Meonia denirdi ve Lidya Krallığı kurulmadan önce burada Meonlar adı verilen yerli bir halk yaşardı. Efsaneye göre bölgenin adı Meonların soyundan gelen ve sonradan Lidos olarak anılan mitolojik bir kraldan türemiştir. Zamanla bu halk Lidyalılar adını almış, Meonia ismi ise tarih sahnesinden silinmiştir. Bu topraklar Hitit İmparatorluğu döneminde Hitit etkisine girmiş ve yazılı tarihe ilk kez bu dönemde adım atmıştır. Hitit metinlerinde geçen Arzava, Sea Nehri ülkesi ve Mira Krallığı gibi Batı Anadolu'daki siyasi oluşumlar Lidya'nın erken geçmişi açısından oldukça önemlidir. Özellikle Sea Nehri'nin bugünkü Gediz Nehri olduğu düşünülürse, Lidya topraklarının daha M.Ö. 2000'lerde bile hem siyasi hem de tarımsal olarak gelişmiş bir yapıya sahip olduğu anlaşılır. Lidya'nın gerçek anlamda tarih sahnesine çıkışı, Hititlerin yıkılışının ardından Batı Anadolu'da oluşan güç boşluğuyla başlar. Bu boşluk Frigler ve çeşitli yerel beylikler arasında paylaşılırken, Gediz Vadisi boyunca gelişen Meonyalılar zamanla Lidyalılar kimliğini kazanmaya başlar. Milattan önce 12. yüzyıl sonları ile 9. yüzyıl başları arasındaki bu dönem Lidya'nın şekillendiği evredir ve büyük ölçüde arkeolojik bulgularla anlaşılmaktadır. Bu süreçte Frig etkisi bölgede kendini hissettirir. Arkeolojik bulgular Lidya'nın bu süreçte Frigya'nın etkisi altında olduğunu ve özellikle Kral Midas döneminde bu etkinin arttığını göstermektedir. Ancak M.Ö. 7. yüzyıl ortalarında gerçekleşen Kimmer istilası Frigya'yı yıkar ve Lidya'nın bağımsızlaşmasının önünü açar. Lidya Krallığı efsanevi kökenlerinden sıyrılıp tarih sahnesine gerçek anlamda M.Ö. 7. yüzyılın başlarında çıkar. Bu çıkışın mimarı sadece bir kral değil, aynı zamanda yeni bir hanedanın kurucusu olan Gises'tir. Ondan önceki krallar Atis, Lidos ve Meles gibi isimler ağırlıklı olarak mitolojik figürlerdir. Ama Gyges hem antik Yunan tarihçileri hem de Asur çivi yazılı belgeleri tarafından doğrulanan ilk tarihi Lidya kralıdır. Tahta geçişi sıradan bir iktidar devri değil, tam anlamıyla bir saray darbesidir. Antik tarihçi Herodot'un aktardığına göre Gyges aslında Kral Kandelius'un sarayında önemli bir askeri komutandır. Kandelius, Lidya'da hüküm süren Heraklit Hanedanı'nın son kralı olarak bilinir.
Ancak onun kibri ve eşine duyduğu hastalıklı hayranlık felakete yol açar. Karısının güzelliğini kanıtlamak isteyen Kandelius, Gises'e onu cıplak gözetlemesini emreder. Bu davranış kraliçeye büyük bir hakaret sayılır. Ertesi gün kraliçe Gises'i karşısına alarak ona iki seçenek sunar. Ya öl ya da Kandelius'u öldür. Benimle evlen ve tahta çık. Gyges ikincisini seçer, Kandelius'u öldürür ve kraliçe ile evlenir. Gyges M.Ö. 687 yılında tahta çıkar. Böylece Lidya'da Mermnad Hanedanı dönemi başlar. Bu hanedan Lidya'nın altın çağını başlatacak soydur. Fakat bu ani iktidar değişimi halk tarafından hemen kabul görmez. Gyges tahtını meşrulaştırmak için Delphoi kehanet merkezine değerli hediyeler gönderir. Bu adım sayesinde hem tanrısal onay hem de uluslararası meşruiyet kazanır. Gises'in krallığı aynı zamanda Lidya'nın siyasi ve idari yapısının da kurumsallaştığı bir dönemdir. Bu süreçte Sardes kenti ön plana çıkar. Gises'in tahta geçmesiyle birlikte Sardes resmen Lidya Krallığı'nın başkenti olur. Kent sadece bir yerleşim yeri değil, aynı zamanda ekonomik, askeri ve diplomatik bir merkez haline gelir. Altın zenginliğiyle ün kazanan Sardes artık parlayan bir gücün kalbidir. Bu parlak dönem aynı zamanda büyük tehditlerin gölgesinde geçer. Gises'in krallığı sırasında Anadolu'ya doğudan gelen Kimmerler bölgeyi kasıp kavurmaktadır. Başlarda dönemin süper gücü olan Asur İmparatorluğu ile ilişkiler kuran Gyges, Asarhaddon'a elçiler göndererek diplomatik bağlar tesis eder. Fakat kısa süre sonra bu bağlılığı sonlandırır ve bağımsız bir dış politika izlemeye başlar. Bu cesur tutum onun özgüvenli bir lider olduğunu gösterir. Ne var ki bu politik bağımsızlık pahalıya mal olur. Milattan önce 644 yılında büyük bir Kimer istilası sırasında Sardes kuşatılır ve yağmalanır. Gyges bu saldırı sırasında hayatını kaybeder. Gises'in ölümünün ardından Lidya tahtına oğlu Ardis geçer. Yeni kral babasının enkaz haline gelmiş mirasını toparlamak zorunda kalır. Milattan önce 644 yılında gerçekleşen Büyük Kimer istilası yalnızca Gises'in ölümüne değil, aynı zamanda Sardes'in tahribatına ve krallığın istikrarsızlaşmasına yol açmıştır. Dolayısıyla Ardis'in ilk hedefi hem başkenti yeniden inşa etmek hem de Lidya'nın siyasi varlığını ayakta tutmaktır. Bu dönemde Lidya zenginliğine rağmen ciddi bir dış tehdit altındadır ve tehdit hala süregiden Kimer istilalarıdır. Ardis'in en önemli stratejisi babasının tersine yeniden Asur İmparatorluğu'yla diplomatik bağlar kurmak olur. Babası Gises'in Asur'la bağları koparıp bağımsız dış politika izlemeye çalışmasının sonu felaket olmuştur. Bu hatayı yinelememek isteyen Ardis, Asur-Banipal dönemindeki Asur ile ilişkileri onarır ve böylece Lidya'nın diplomatik yalnızlığını sona erdirir.
Asur kaynaklarında Lidya'dan gelen elçiler ve hediyelerden söz edilmesi bu dönemdeki temasların karşılıklı olduğunu gösterir. Asur'un desteği Lidya'ya nefes aldırsa da Kimer tehdidini ortadan kaldırmaya yetmez. Milattan önce 637 civarında Kimmerler ikinci kez Sardes üzerine yürür. Bu istilada kent bir kez daha yağmalanır fakat bu sefer Akropolis olarak adlandırılan iç kale direnç göstermeyi başarır. Bu durum Lidya'nın tamamen yok olmasını engeller. Ancak halkın yaşadığı kayıplar ve prestij kaybı krallığın toparlanmasını daha da zorlaştırır. Milattan önce 637 yılında Kral Ardis'in ölümünün ardından Lidya tahtına oğlu Sadyattes geçti. Bu yıllar Anadolu tarihinde büyük sarsıntıların ve belirsizliklerin yaşandığı bir dönemdi. Kimmerler neredeyse bir yüzyıldır Anadolu'nun doğusunu tehdit ediyordu ve özellikle Lidya onların acımasız saldırılarından en çok zarar gören krallık olmuştu. Sardes iki kez yağmalanmış, Kral Ardis bu saldırılardan birinde yaşamını yitirmişti. Böyle bir ortamda tahta geçen Sadyattes büyük bir sorumluluğun altına girmişti. Hem Kimer tehdidine karşı krallığını korumak hem de yeniden toparlanarak Lidya'yı güçlendirmek. Sadyates'in ilk ve belki de en zorlu görevi ordusunu yeniden organize etmek ve Sardes'i savunabilir bir başkent haline getirmek oldu. Babasından kalan yıkılmış düzeni yeniden tesis etmek için çalıştı. Her ne kadar Kimmerler bu dönemde eski güçlerinden uzaklaşmaya başlasalar da hala doğuda ciddi bir tehdit olarak varlıklarını sürdürmekteydiler. Sadyattes bu tehdide karşı diplomatik yolları tercih etmedi. Doğrudan askeri ve stratejik hamlelerle Lidya'nın savunma kapasitesini artırmayı seçti. Onun dönemini belirleyen en önemli gelişme batıya yani Ege kıyılarına yönelmesiydi. Özellikle Miletos, Lidya'nın hedefi haline geldi. Bu şehir yalnızca zengin bir liman değil, aynı zamanda bağımsızlığını kararlılıkla koruyan bir İyon gücüydü. Lidya'nın batıya açılmasını engelleyen en büyük engel konumundaydı. Sadyattes, Miletos'a karşı bir kuşatma savaşı yürütmektense farklı bir strateji izledi. Antik kaynaklara göre her yıl düzenli olarak Miletos'un kırsal bölgelerine akınlar düzenletti. Tarlalar ateşe verildi, hasat dönemleri sabote edildi, köyler yakıldı. Amaç Miletos'un ekonomik altyapısını çökertmekti. Sadyattes doğrudan fetih peşinde değil, rakibinin zayıflamasıyla güç dengesini değiştirmek istiyordu. Fakat bu planı tamamlayacak kadar uzun süre hüküm süremedi. Sadyattes yaklaşık M.Ö. 624 civarında öldü.
Lidya tahtına M.Ö. 624 yılında geçen Sadyates'in oğlu Alyattes, Mermnad Hanedanı'nın krallarından biridir. Onun dönemi Lidya'nın hem siyasi hem ekonomik açıdan zirve yaptığı, Anadolu'da güçlü bir devlet olarak öne çıktığı bir çağa işaret eder. Hükümdarlığı boyunca Lidya hem doğudaki Kimer tehdidine karşı mücadele etmiş hem de batıda Ege kıyılarındaki ticari ilişkilerini güçlendirmiştir. Bu dönemde Lidya, altın rezervlerini ve madencilik faaliyetlerini geliştirerek zenginliğini artırmış, ticaret yolları üzerinde etkin bir kontrol sağlamıştır. Alyates'in en bilinen başarılarından biri, Kimmerler ile uzun süren çatışmalara nihai bir son vermesi ve Anadolu'daki güvenliği büyük ölçüde sağlamlaştırmasıdır. Daha önce babası Sadedes'in döneminde de yoğun tehdit oluşturan bu göçebe halk, Lidya topraklarına defalarca saldırmış, Sardes'i dahi yağmalamıştı. Ancak Alyattes, disiplinli ordusu ve stratejik kararlılığıyla bu tehlikeye son noktayı koydu. Milattan önce 600 civarında gerçekleştiği düşünülen büyük bir savaşta Kimer ordusu bozguna uğratıldı ve liderleri Dugdamme öldürüldü. Bu zafer yalnızca Lidya'yı değil, tüm Batı Anadolu'yu Kimer belasından kurtardı. Kimerlerin Anadolu'daki varlığı böylece tamamen sona erdi. Bu askeri başarı Alyates'in ününü artırdı ve onu sadece zengin bir kral değil, aynı zamanda kurtarıcı bir hükümdar haline getirdi. Ayrıca Lidya'nın gücünü simgeleyen büyük yapılar ve şehirler inşa ettirmiştir. Özellikle Sardes bu dönemde sadece bir başkent değil, aynı zamanda zenginliğin ve kültürün merkezi haline gelmiştir. Alyattes, elektrumdan yapılmış madeni paraları basan ilk hükümdardır. Bu nedenle Alyates'ten bazen madeni paranın veya para biriminin yaratıcısı olarak bahsedilir. Alyates'in hükümdarlığı Lidya tarihinin parlak dönemlerinden biri olarak kabul edilir. Milattan önce 560 civarında vefat eden Alyates'in ardından taht oğlu Karun'a geçmiştir. Lidya tahtına M.Ö. 560 yılında geçen Karun, tarih boyunca Anadolu'nun en zengin krallarından biri olarak anılmış ve onun adı zenginlikle özdeşleşmiştir. Karun kadar zengin deyimi doğrudan onun servetinden gelir. Bu unvan sadece sahip olduğu maddi zenginliği değil, aynı zamanda Lidya Krallığı'nın o dönemdeki refah ve gücünü simgeler. Karun, Mermnad Hanedanı'nın dördüncü ve son büyük kralıdır. Babası Alyates'in yaklaşık 60 yıl süren başarılı ve istikrarlı saltanatından sonra tahta geçmiştir.
Alyattes, Lidya'yı bölgesel bir süper güç haline getirmiş, özellikle Persler ve komşu devletler üzerinde etkili olmuştu. Karun ise bu mirası devralarak Lidya'yı ekonomik ve kültürel açıdan zirveye taşımıştır. Karun'un hükümdarlığının ilk yıllarında yaptığı en önemli atılım ilk madeni parayı basmasıdır. Babası Alyattes zamanında başlayan elektrum sikkeler Karun döneminde saf altın ve saf gümüşe dönüştürüldü. Bu Lidya'yı sadece zengin değil, aynı zamanda ekonomik devrim başlatan bir uygarlık haline getirdi. Karun'un adı zamanla Anadolu ve Yunan dünyasında Karun kadar zengin deyimiyle özdeşleşti. Karun aslında onun eski adı değil, halk arasında zenginliği anlatmak için kullanılan bir simge haline geldi. Bu deyim onun muazzam servetini ve Lidya Krallığı'nın ekonomik gücünü anlatmak için yaygınlaştı. Tarih boyunca bir kişinin ya da toplumun aşırı zenginliğini ifade etmek için Karun kadar zengin ifadesi kullanılmıştır ve bu deyim Karun'un efsanevi servetinden kaynaklanır. Zenginliğinin zirvesine çıkan Karun sadece ekonomide değil, kültürde de büyük yatırımlar yaptı. Delphi Apollon Tapınağı'na büyük bağışlarda bulundu. Altın heykeller, kazanlar, adak nesneleri gönderdi. Delphi rahipleri onu hayranlıkla karşıladı. Yunan dünyasının birçok yerinde Lidya altını ve Karun'un hediyeleri büyük saygı uyandırdı. Karun yalnızca zenginliğiyle değil, aynı zamanda politik hırslarıyla da anıldı. Ege kıyısındaki İon, Aiol ve Dor kentleri tamamen Lidya'ya bağlandı. Daha önce Alyattes döneminde vergiye bağlanmış olan bu kentler Karun döneminde doğrudan kontrol altına alındı. Efes, Miletos, Simirna, Klazomya gibi kentler artık Lidya'nın siyasi ağına dahil olmuştu. Karun bu kentlere sert bir baskı uygulamak yerine onları zenginliğin ve ticaretin parçası haline getirerek Lidya'ya bağladı. Lidya'nın batıda bu kadar güçlü hale gelmesi gözleri doğuya çevirmesine neden oldu. Karun özellikle Medlerin zayıflaması üzerine dikkatini doğuya verdi. Med kralı Asyages'in tahttan indirilmesi ve yerine Pers kralı 2. Kayrus'un geçmesi Lidya için hem bir tehdit hem de bir fırsat olarak görüldü. Karun bu yeni çıkan Pers gücünü henüz olgunlaşmadan ezmeyi planladı. Ancak karar vermeden önce Delphi kehanetine başvurdu. Delphi Karun'a şu cevabı verdi: Eğer bir savaş başlatırsan büyük bir imparatorluk yıkılacak. Karun bu kehaneti kendi lehine yorumladı. Ordusunu topladı, Kızılırmak'a geçti, Kapadokya'ya kadar ilerledi ve Perslerle ilk çarpışmasını yaptı. Ancak sonuç kesin değildi. Karun kışı geçirmek üzere Sardes'e çekildi ve müttefiklerden yardım beklemeye başladı. Fakat Kayrus onun bu bekleyişine fırsat tanımadı ve Lidya'ya doğru hızla ilerledi.
M.Ö. 547 civarında Pers ordusu Lidya topraklarına girdi. Sardes Ovası'nda yapılan savaşta Karun'un süvari gücüne karşılık Kayrus savaş dehasını göstererek develeri savaşta kullandı, Lidya atlarını paniğe sürükledi. Savaş Karun için felaketle sonuçlandı. Pers ordusu Sardes'i kuşattı ve çok kısa bir süre içinde başkenti düşürdü. Karun esir alındı. Onun hakkında birçok efsane anlatılır. En ünlüsü odun yığını üzerinde yakılmak üzereyken Solu Bilge Solon ne kadar haklıymış diyerek haykırmasıdır. Kayrus bu sözlerin anlamını sorar. Karun hayatın iniş çıkışlarını, mutluluğun geçiciliğini anlatır. Kayrus bu sözlerden etkilenir ve onu bağışlar. Diğer bazı anlatımlara göre ise Karun gerçekten yakılır. Bazılarına göre ise Kayrus'un danışmanı olur. Gerçek ne olursa olsun Karun'un düşüşü Lidya Krallığı'nın da sonu olmuştur. Karun'un saraylarının altın kaplamaları ve serveti artık sadece tarih sayfalarında yankılanan bir efsaneydi. O büyük kral yüzyıllar boyunca zenginliğin simgesi olmuş ama sonunda kendi ihtirasları ve büyük kehanetin gölgesinde yok olmuştu. Ve böylece Anadolu'nun parlayan yıldızı Karun hem büyük serveti hem de hüsranıyla tarihin tozlu raflarında yerini aldı. Zenginlik bazen mutluluk getirmez. Hatta felaketin habercisi olabilir. Karun'un hikayesi de bunun acı bir kanıtı oldu. Eğer bu anlatımdan keyif aldıysanız ve daha fazlasını görmek istiyorsanız sizin desteğiniz benim için çok değerli. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bu hikayelerin daha çok kişiye ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle tarihin derinliklerinden ilham almaya devam edeceğim. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.